Evet, Paris'ten, simgesi Eyfel'in önünden hayırlı Ramazanlar diliyorum. En çok fotoğraf çektirilmek istenilen, dünyanın dört bir yandan gelinen yer burası. Ee, Eyfel Paris'in, Fransa'nın simgesi oldu. Bununla birlikte Fransa deyince akla gelen bir Fransız devrimi var. Nedir? Ne menen bir şeydir Fransız devrimi? Ama şunu açıkça söyleyeyim, tartışmasız son yüzyılların, modern dönemin en önemli olayıdır. Çünkü eski düzenlerin asırları bulan e, eskinin tamamen değişmesi, yeni bir düzene adım atılmasına neden oldu. Ama çok kanlı oldu, çok acımasız oldu. iki yüz elli bin kadar asilzade vardı yirmi sekiz milyonluk Fransa nüfusunda. Babadan oğula kazanılmış imtiyazlar vardı. Başkasına suç olan, onlar için suç olmayan yasalar vardı. İşte bu büyük bir yıkım sırasında çok büyük katliamlar, kıyımlar oldu. Giyotinlerde insanlar meydanlarda kral ve kraliçeye kadar gitti. Din adamlarından sonra bu sefer hedef din ve din adamlarıydı. Eski resimlerde vardır, rahibeler sıraya girmiş giyotine tek tek gidiyorlar. Manastırlar kapatıldı, yıkıma uğradı, birçok kilise yıkıldı, samanlık ahır oldu. E, hatta Notre Dame Katedrali de bu kötü akıbete uğradı. Hatta seküler dinler icat edildi Fransa yasasıyla. Bu malum meşhur dikte etmeyle Fransızların anlayışı. Fransız halkı bundan sonra sebepler dinine tapmaktadır dendi. E, ahirette yok, ruh ölümlüdür ifadeleri vardı. Hatta Notre Dame'da büyük bir ayin bile düzenlendi. Bir kadın tanrıça oluşturuldu. Hristiyanlığın bütün büyüklerinin heykelleri, Hazreti İsa, Hazreti Meryem başta olmak üzere azizlerin heykelleri yıkıldı. Yerlerine Yunan filozoflarından tutun modern zamanın Descartes'ların, Jean-Jacques Rousseau'ların, Voltaire'lerin heykelleri kondu. Ama işe bakar mısınız? Öyle çalkantı var ki, öyle büyük bir fitne dönemi var ki kimse beri durmuyor. Dalga dalga halinde. Bu sefer bu dini icat edenler, e, seronomiyi yapanlar hepsi o tanrıça dahil idama gitti. Yerine bu sefer akıl dini kuruldu. Bir müddet öyle gitti yine yasayla. Daha sonra o dinin temsilcileri giyotinlerde gitti. Sonra üç beş yıl sonra da tabiat dini kuruldu. Fransız halkı tabiatın yaratıcı olduğunu, tabiat anaya, yaratıcıya inanmaktadır dendi. Ve daha sonra o da yürümediği görüldü. Ee, dikkat ederseniz Risale-i Nur'larda sebepler yaratıcı olamaz. Akıl salt başına hakikate ulaşamaz, hakikate götüren bir metottur.
E, yetmez, yaratıcı olamaz ve bununla birlikte tabiatın da yaratıcı olmadığına dair bir sürü örnek görürüz. Buradan ne anlıyoruz? Birçok ifade buradaki geliştirilen felsefeye bir cevap. Geçiciliğimizle örtüşen e, bir amaç gayeyi anlatan bir eser olmasını daha da iyi anlıyorsunuz. Bu yönüyle Risale-i Nur'ların Batı'da artık bundan sonra yaşayacak insanların bunu nazara alması gerekmektedir. Evet, neden, neden dine bu kadar büyük bir tavır, şiddetli bir kızgınlık vardı? Evet, coğrafya kaderdir malum ama ondan daha büyük bir kader var ki bu da trenddir, dönemin atmosferidir. Nesilleri etkileyen, sürükleyen o günün anlayışlarıdır. Fransız devrimi öncesi e, insanlar dine karşı çok tavırlıydılar. Bilimin bütün keşifleri Hristiyanlık dininin fen ilmi, kozmik aleme dediklerini bir bir çürütmüştü. Ve bununla birlikte otorite siyasi bir otorite haline gelmiş ve toleresiz, ötekine müsaade etmeyen Hristiyanlıktan insanlar çok çekmişti ve bunun tepkisi çok şiddetli oldu. Yani şehirler ortadan kaldırıldı, çoluk çocuk. Böyle büyük kıyımlar yaşatıldı. İşte e, o günlerde gözünü açan nesiller için din matah değildi. Zayıf, ahlaksız insanların bir malı mülkü olarak görülüyordu. Ama Fransız devrimin süreciyle birlikte anarşinin bir türlü durmaması, namus, can, mülk e, güvencesinin kalmaması en dinsiz için bile olsa, yani benim şahsım adına lazım olmasa da toplum barışı için lazım düşüncelerine getirdi. Hatta tüm zamanların en önemli klasik romanlarından olan Sefiller bin sekiz yüz on beş devrimin bitmesiyle başlayan bir dönemde hikayesi başlamış. En arsız, en azgın bir suçluyu iyiliksever bir din adamının ancak ıslahıyla yola geldiğini anlatan bir hikayeydi. Hiçlikten Allah'a götürdüğünü, şeytanlıktan insana aydınlığa götürdüğünü, bu eserin bunu anlattığını hikayenin sonunda zaten yazarı Victor Hugo söylemişti. Evet, e, bugün Avrupa'yı bu noktaya inançlı inançsız herkese hoşgörüyle özgürce yaşamasını sağlayan arkasında böyle büyük acılar vardı. Bakın trend meselesi, yine bir örnek vereyim. Nazilerin büyük Yahudi kıyımında Holocaust'tan sonra birçok Yahudi bu kadar kötülüklere seyirci kalan bir tanrıya kim inanır artık düşüncesiyle ateist ve deist olmuşlardı. Evet, özellikle Tanrı'nın seçilmişliği anlayışını, yani bilenle bilmeyen bir olmaz, bilenin sorumluluğu anlamında değil de üstünlük olarak anlamaları e, onlarda çok ciddi travmaya yol açmıştı. Bu kadar Tanrı'ya inanıyorduk, ediyorduk, e, varsa bize arkasını döndüyse diye, bu kadar kötülüklere nasıl müsaade etti diye kendilerince onlar da arkasını döndü.
Evet, böyle çeşitli dalgalanmalar, trendlerle insanların imanın imtihan edileceği zaten defalarca bildirilmişti. Acaba sana ait iman, sana ait mi, öz bir cevher mi, yoksa dönemin anlayışı trendine bağlı, başarıya sarmallı, birilerinin peşinden sürüklenmeyle alakalı bir inanç mı, yoksa yoklukta da, acılarda da sarsılmayan bir iman mı? Bu defalarca denenmiş öz cevher ortadan çıksın diye. Evet, Eyfel o günlerde yoktu. Eyfel, Fransız devriminin çalkantılarından bir yetmiş seksen yıl sonra olsa da Fransız devrimi gibi Fransa'nın sembolü oldu.